Ay ne kadar gerçekçi yapıyorlar. Sanki sudasın. Anam benim bile yüzesim geldi orada. Aa çok güzel. Zengin olsam seksen beş milyar olsa verir miyim buna? Hayır vermem. Tek hareketle karpuz yapabilirsiniz diyor bu videoda arkadaşlar. Bugün yine dünyanın en önemli işlerinden birinin nasıl yapılışını gördük. Ben çok mutluyum. İç huzura erdiğimi düşünüyorum. Umarım siz de düşünüyorsunuzdur. Kız bunlar bu beyni nerede buldu ya? Satılıyor mu bu beyin? Ben de alacağım ya. Sinir oluyorum bunları gördükçe. Gözümün önünde herkesten yetenek akıyor ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Ne izliyoruz? Bugün yaratıcılıkta seviye atlamış dahi insanları izleyeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Videoya başlayacağız. Fakat ulvi görevler yapıldı mı? Like atıldı mı? Yorum atıldı mı? Peki kanala abone olundu mu? Eminim ki hepsi yapıldı. Çünkü siz beni kırmazsınız. O zaman ne yapıyoruz? Gönül rahatlığıyla videomuza başlıyoruz. Evet, bir abimiz direğe bir kağıt yapıştırdı. Şimdi bir şeyler yapacak ve bizi hayretlere düşürecek. Çünkü videomuz böyle. Evet. Arkayı yapıyor. Aa! Ay sanki ortası yokmuş gibi, direkt havadaymış gibi. Ay çok mantıklı ve çok güzel. Ben oraya var ya ne gömçürürüm. Sanki direkt yukarıda havada yer çekimi kanununa çakmış gibi duruyor ya. Tebrikler abi. Bizi hayretlere düşürdün. Evet, burada da bir şeyin içine bir şey döktüler. Ne onlar? Dağ yaptılar. Dağ koydular. Onu kendileri yapmadılar ama hazır. Oraya da insanlar. Ha. Ay ne güzel bir görüntü veriyorlar bak. Aa ne güzel oldu kız. Ay çok güzel oldu, şuna bak. Ay ne kadar gerçekçi yapıyorlar. Sanki sudasın. Anam benim bile yüzesim geldi orada. Ay şu insanların keyiflerine bak, çok güzel oldu. Yaptı bir de. Aa tabloymuş bu. Ay demek ki böyle yapılıyormuş. Aa çok güzel. Zengin olsam seksen beş milyar olsa verir miyim buna? Hayır vermem. Ben cimri bir insanım. Ama çok güzel ya. Bak gözlerim yerinden çıktı, fal taşı gibi ya. Dalgaya kadar yaptı kız. Siz de olmak istemediniz mi orada? İnsanlar kendilerine ne kadar güzel şey katmışlar. Peki ben ne yaptım bugüne kadar? Çapkınlık yaptım. Arkadaşlarımla goy goy yaptım. Evet, patates püre yapıyor. Püre yapmıyormuş. Bir şey ekmeğin üzerine. Şimdi ne yapıyor o be? Küçük küçük şeyleri alıyor.
Anam bütün uğraşın iki tane çiçek için miydi senin? Zekanı sokayım, bir de ekmeğin üstüne mi koydun onu? Anam onu da ekmekle örtüyor. O kadar emeğe yazık, ezdin, bücüş yaptın onları. Ben anlayamadım bu kızdaki beyin kapasitesini. Uğraş uğraş uğraş, ekmek arasında yiyebilmek için mi o? Ay hiç uğraşamam. Şöyle şöyle sürerim, tık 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 atarım, bitti gitti, yiyeceğim onu. Midem yemeğe bakıyor zaten. Görselliğine bakmıyor midem hiç. Niye o kadar uğraştın ya? Vallahi vaktine yazık. Hayatımda gördüğüm en boş işlerden biriydi bu. Yapılan çok önemli bir şey miydi de ben bilmiyorum bunu. Onu çözemedim ya. Evet. Resim yapacak biri yine. Yok. Karpuz dilimi yapıyor. Ucuna yeşili bandırmış. Ortaya kırmızıyı bandırmış. Tek, tek hareketle karpuz yapabilirsiniz diyor bu videoda arkadaşlar. Çok mantıklı. Ben zaten ne yalan söyleyeyim, bütün ilkokul, ortaokul ve lise hayatım boyunca ve üniversite hayatım boyunca karpuz yapamıyordum. Hatta bir kere resim dersi yüzünden sınıfta kalmışlığım bile vardır. Annem gitti okula. Hocam niye bıraktınız? Karpuz çizemiyor. Karpuz yapabilmek dünyanın en önemli işi dedi. Karpuzu çizemiyorsa ben bu öğrenciyi geçiremem dersten dedi ve geçirmedi. Demek ki bakın karpuzun kısa yöntemi buymuş. Ben bunu daha yeni gördüm. Bugün yine dünyanın en önemli işlerinden birinin nasıl yapılışını gördük. Ben çok mutluyum. İç huzura erdiğimi düşünüyorum. Umarım siz de düşünüyorsunuzdur. Evet. Tabağın üzerine desenler. Anam ben bunu önceden nasıl biliyordum biliyor musunuz? Tek tek çiziyorlar. Tek tek kendi elleriyle yapıyorlar da böyle yapılıyormuş. Ben var ya inanılmaz derecede süper zekalıymışım ya. Beynim çok iyi çalışıyor. Kız bunu zaten bir insan tek tek nasıl çizsin ya? Göz kalmaz o insanda. Gözleri bozulur ya. Böyle bakar dünyaya. Bir de müthiş sabır gerektirir yani. Bu zekam ne olacak benim? Ha? Ben bulamadım bunun cevabını. Bari siz verin bana. İyi ki benim bir tabak firmam yok. Bütün çalışanlarıma tek tek çizdirirmişim herhalde. Evet, şişeyi kırdı abi. Çok dokunma, elini keseceksin. Anam dokunma dedik, bu da iyice samimiyeti kurdu. Eritiyor meritiyor, bir şeyler yapıyor. Kız ne yapıyorsun sen küçücük parçayla? Bak onu bak. Neler yaptı onu lan? Öyle. Anam ne oluyor lan? Vay anam vay. Vay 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 vay. Bak bak bak. Fıstık gibi yüzük yaptı be. İmitasyon yüzükler böyle mi oluyor? Maliyete bak. Bir şey yok ki maliyette. Sadece çalışanlar kör olabilir. Maliyet sıfır. İşçilik yüzde yüz. Küçücük parçayla nasıl uğraştı anam? Ben yemin ediyorum kafayı yerim. Bit kadar zaten. Onu nasıl zapt ediyorlar? İnce ince işleri, ben de diyorum ki ne yapacak bununla? Küçücük şeylerden insanlar nasıl şeyler yapabiliyor ya? Kız bunlar bu beyni nerede buldu ya? Satılıyor mu bu beyin? Ben de alacağım ya. Sinir oluyorum bunları gördükçe. Gözümün önünde herkesten yetenek akıyor ya. Keşke böyle bir yeteneğim olsa. Vallahi bütün sevgililerime yüzük yaparım ya. Aşkım ilk sana yapıyorum. Sen merak etme. Evet, bu abi ne yapıyor?
Çamurdan suret yaptı. E kız aynı adama benzedi. Bet suratlı kız. Aynısını yaptı, o suratındaki somurtukluğun da aynısını yaptı. Kulakları memesine kadar aynısını yapmış ya. Anam çıldıracağım ya. Evet, bu ne? Kırılmaz cam. Onu deldi. Niye deldin anam? Hala da uğraşıyor delmekle. Kırdı hepsini. Yapmış bir şeyler. Ne yaptın anam? Kırık şeyleri gösteriyorsun, gözümüze sokuyorsun bir de. Ha, suret yapmış bak, yan profil yapmış oradan. Al işte dangalak. Sen niye vaktini harca? Bu nereden geldi aklına? Siz de bu videoyu izlediğinizde kendinize sormuyor musunuz ya? Bu nereden geldi aklına? Benim aklıma öldür Allah gelmez. Atıyorum ekran koruyucusu mu? Ne yaparım? Telefonumun ekranına takarım. Niye gelip de alacağım? Tık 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 kıra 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 uğraşacağım. Anam bunu ne yapacaksın? Satacağım mı? Kim alır bunu, niye alsın ya? Ya da kız arkadaşlarına mı gözüne girmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? İzlediğimiz şeyler çok önemli şeyler mi ya? Bazıları evet, hayretler içerisinde şaşırıyorum, görüyorsunuz yani. Ama bunu ne yapayım şimdi? Evet, adam duvara bir şeyler çiziyor. Çocuk da orada durdu. Çocuğun boyutunu almış. Evet, bakalım benzetebileceğim mi? Anam benzetti de. Kız ne güzel oldu be. Aa, çok güzel oldu. Vallahi bak çok beğendim. Ha, ağaçla bütünleşti. Çocuk ağacı tutuyor. Bak çok güzel oldu. Sosyal bir mesaj veriyor. Fidan dikin. Çok da yetenekli maşallah. Nereden kazandıysa bu yeteneği. Ben de diyorum ki ilk başta o çocuk niye orada sap gibi duruyor? Çocuğu çiziyormuş. Şuna bak şuna, görsen muzu yapıştırmış iki taraftan dersin. Ben yerim valla. Hani alıp da yiyeyim anlamında değil. Hani görsem bir şeyi kafam karışır. Ulan muzun orada ne işi var? Bağırırım muzun burada ne işi var diye. Sorumun cevabını alana kadar da orada dururum. Muzun gerçekten orada ne işi var diye. Evet, pilav yapmışlar. Ayıcık orada uyuyor. Üzerine de püre döktüler zar. Yorgan gibi de üzerine örttüler. Kız ben bunu yemeye kıyamam ki. Ayıcık uyanmasın. O kadar da vicdansız değil. Ne kadar da lezzetli duruyor o üzerindekiyle birlikte o pilavı alıp bir yerim. Bak bir yerim, bir de yanına yoğurdu çekerim. Ah canım çekti şu anda. Neden? Açım çünkü. Bu çocuğun da demek ki yeteneği bu. Yemeklerden hikayeler oluşturuyor. En azından mantıklı. Bir restoran falan böyle hikayeli yemek geliyor. Bugün ne istersiniz? Uyuyan yumoş ayıcık isteyeyim falan. Uf, bu espriden sonra siz zahmet etmeyin. Ben kendimi öldürürüm. Nefessiz kalmaya çalıştım fakat olmadı. Yine ölmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öldürmeyen Allah öldürmüyor çünkü biliyorsunuz. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın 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 unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.